Arkadaşlar herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere antik bölgede tek seferde 3 boss kesmeyi öğreteceğim. Şöyle, şimdi antik bölgeye girdim ben. Toplam 4 tane infazcı var. Şimdi ben bu noktada full item olduğum için infazcı kesmeye özen gösteriyorum. Bunun sebebi neden? Şimdi anlatacağım size. Şu itemleri bir toplayalım. Al al al. Şimdi arkadaşlar kutsal bölge infazcı sayısı şu an 3 yazıyor değil mi? Az önce 4'tü. Bir tanesini kestim. Bir tanesinden 50 öfke aldım. Diğer 3 tanesi bu şekilde yan yana, tamam mı? Ben bunları şöyle bir toplayacağım. Gelsinler. Şimdi üçünü birden topladım. Bunları aynı anda keseceğim. Ortalama olarak canları hepsinin aynı düşecek. Mesela şu an bu 88, illa 90 vardır, 91 vardır. Bunları keserken de bir yandan bunu neden yaptığımı size anlatacağım. Aynı anda 3, 4, bazen 5, varsa 6 boss kesebilirsiniz. Tabii ki ama biraz daha güçlü olmanız lazım. Bunun sebebi şöyle. Şimdi antik bölge kısmına tıklayalım arkadaşlar. Antik bölgede bosslar item ve silah parçaları atıyor biliyorsunuz. Şimdi kutsal infazcılar, buradaki kanatlı şeytanlar, bunlar direkt hazır bir şekilde yani siz 10 tane toplayıp mesela bunu elde ediyorsunuz ya, bu direkt hazırını atabiliyor ve ayrıyetten de zaten sarının parçalarını verebiliyor. O yüzden antik bölge infazcısı kesmek her zaman daha karlı ama full item olduğunuz zaman, mesela şimdi benim itemlerim full, ben gidip de tekrardan 13'lük item düşürmeye çalışırsam yanlış olur. Şu an amacım bu kutsal silah parçalarının hazır halini çıkartmak ve kutsal anlamda yükselmek güç olarak. 3 tane boss'u gördüğünüz gibi iç içe topladım. Topladım yalnız. Topladım. Daha sonra bunları kesiyorum mesela. Birinin şu an canı 16. Şöyle biraz daha kaçayım. Arkadaşlar bu arada antik bölgede ölmemeye dikkat edin. Mesela şu an umarım şöyle birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü canı 4. Eğer öldürürsem öfkem dolacak. 60 saniye süre başlayacak. AFK açın altındaki öfkemi doldurayım. 60 saniye açılsa bile sorun değil. Hızlı hızlı diğerlerini de kesip hemen bütün itemleri toplayıp 3 tane alabilirim diye düşünüyorum. O yüzden şöyle pat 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 vuralım. Şimdi bu öldü. Öfkem doldu. Hemen çok serisinden öfkem doluyken tekrardan şunları da kesiyorum. Bunun da 3 canı var. Harika. Bunu da aldım. Buradan da itemleri topluyorum. Maalesef ama kutsal silah hazır parça gelmedi. Ayrıyetten süre bitmeden hemen bir kutuya koştum. Kutuyu da alıyorum. Yani siz de bu şekilde Antik bölgeye tıklayacaksınız. Bu ikinci katta mesela zindandaki kişi sayısı 1 diyor. Yani ben varım sadece. O yüzden başka kimse yok. O yüzden zindandaki kişi sayısı yokken ve kutsal bölge infazcısı miktarı 0 olmayacak ama dikkat edin. Bu arada bir sarı kutu yetiştirebilir miyiz? Kişi sayısı miktar, kişi sayısı önemli. Eğer çok kalabalıksa içeriye girmeyin. Büyük ihtimal kalmaz. İnfazcı sayısı da fazla olduğu zaman girip kesebilirsiniz. Bu şekilde aynı anda 3 boss, 4 boss. Ama dikkat edin, ölmeyin. Antik bölgede ölmek 25 öfke doldurur. İşte başka biri öldürebilir. O zaman dolabilir. İşte ondan sonra yaratığa ölürseniz dolar. Mesela ikinci kata ben ilk geldiğim zaman gücüm düşükken çok fazla zorlanıyordum 3 tane keserken. Çok fazla vuruyorlar çünkü. Gerçekten hasarları çok fazla. O yüzden mesela şimdi bana bu kutsal silah parçaları lazım ya. Ben mesela birinci kata tıklayayım. Tamam mı? Birinci katı. Bunlar daha düşük ya. Hasarları falan. Seviyesi de düşük. Mesela bu 565 seviye, bu 435 seviye ama sonuçta bu da aynı itemi veriyor. O yüzden bu noktada mesela itemlerimi fulllediğim için birinci katta dün ben mesela tek girişte yanlış olmasın 6 ya da 7 tane infazcı kestim tek seferde. Ama bakın şöyle bir şey var. VIP'yseniz boss yorgunluğunuz fazla oluyor. Mesela benim şu an toplam 8 boss kesme hakkım vardı. Ben az önceki girişimde 4 tane kestim. Atıyorum ben bir dahaki girişimde 5 tane boss kesemeyeceğim. En fazla 4 tane kesebileceğim. Yorgunluktan dolayı hasar veremeyeceğim. Öfkem dolu olmasa bile girsem dahi hasar veremeyeceğim. O yüzden bunlara dikkat edin. Antik bölgede 3, 4 hatta 5 boss bile kesebilirsiniz. Birinci kata girip birinci kattakinin çünkü şeyleri, infazcıları düşük seviye oluyor. Bu arada bu infazcıların açılması için sunucuda arkadaşlarınızın Yıldırım Ruhu, Korku Lordu, Sivri Dikenli gibi diğer bossları öldürmesi karşılığında şey kazanabiliyor. Kutsal infazcı kazanabiliyorsunuz. Burada bütün soru işaretindeki şeyler, bilgiler mevcut. Ayrıyetten antik bölgenin ne zaman sıfırlandığına dair bilgileri de buradan bulabilirsiniz. Aynı anda 3 boss kesme ile alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey varsa antik bölge ile ilgili onları da yorumlarda belirtin. Ayrıca kutsal silahlarla ilgili bir video çekmemi istiyorsanız hani videoyu sevdiğinizi ve istediğinizi anlamam için beğen tuşuna basarsanız, hani böyle bir beğen sayısı bir 70-80 falan olursa hani anlarım ki istiyorsunuz. O zaman kutsal silahlarla alakalı ayrı bir video çekerim. Kısa ve öz olur ama merak etmeyin. Hani biliyorsunuz ben zaten videoları uzatmayı sevmiyorum. Hatta bunu uzatmayalım. Hadi herkese iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.